Bu animasyon seni Fransız sinemasının büyük üstadlarından Jacques Tati'nin 1956 yılında kızı için yazmış olduğu etkileyici bir senaryoyla tanıştıracak. Bu etkileyici senaryo ünlü yönetmen ve animatör Fransız Sylvain Chomet tarafından yorumlanarak bir şahesere dönüştürülmüş. Bu animasyonda illüzyon tekniklerinde ustalaşmış, orta yaşın üzerinde bulunan bir sihirbazın yaşamından bir kesit aktarılıyor. Ben böyle söyleyince basit gibi geliyor insana ama bazen betimlemeler yetersiz kalabiliyor filmler anlatırken. Uzun zamandır böylesine etkili bir animasyon seyretmemiştim. İnanılmaz ince dokunuşlar var. Grotesk tarzıyla birebir uyumlu bir sinematik dil ve çizimler. Eski çağda Roma dönemindeki mimaride de görülmüş bu tarzdaki eserler birbiriyle bağdaşması zor durumları ya da görüntüleri birleştirir. Temel planda yani arka planda iş çok ciddidir ama görünüş bağlamında komiklik ve abartı bulunur. Bu animasyonu izlerken onun komedinin içerisine yerleştirdiği duygusal, toplumsal ve edebi dokunuşlara hayran olacaksınız. Zaman değişir. Durdurulamayan tek şey zamanın akışı ve onun etkileridir. Genç kuşağın ilgi duyduğu ve benimsediği eğlence anlayışı artık yaşlı sihirbazın temsil ettiği eğlence kültüründen çok farklıdır. Sihirbaz tutunamaz koca şehirde ve çareyi yeni bir başlangıç demek olan bir yolculuğa çıkmakta bulur. Uzaklarda, ücra bir yerde bulunan bir İskoç kasabasına düşer yolu. Orada sanatını icra etmeye çalışırken çalıştığı yerde temizlikçilik yapmakta olan Alice onun sihrinden etkilenir ve yaşlı sihirbazı o kasabadan ayrılırken gizlice takip eder. Alice o küçük ve sınırlı dünyasında her şeyi sihirle halledebilecek birisini bulmuştur güya. Alice daha sonra sihirbazla beraber şehre gelir ve burada tırnak içerisinde büyümeye başlar. Alice'in sihre inanmış hayali dünyasını yıkmadan, içerisinde bulunduğu imkansızlıklara rağmen onu memnun etmeye çalışan yaşlı sihirbaz bu durumu ne kadar idare edebilecektir? Animasyon bir taraftan Alice'in kent yaşamıyla tanışmasını ve bu sırada yaşadığı dönüşümü aktarıyor. Diğer taraftan da modern yaşamla beraber gelen zorunlu değişimler neticesinde kaçınılmaz olarak yok olan ya da yok olmakta olan mesleklerin ve onları icra eden ustaların içsel betimlemelerini drama kaçmadan, melankoliye düşmeden ustalıkla aktarmış. Daha fazla detay vermiyorum ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Animasyonun tamamı gibi final sahnesi ve final sahnesinin Alice'in daha önceden okuduğu o notla muhteşem bileşimi inanılmaz etkiliydi. Aynı zamanda film sona ererken yapılmış dokunuşlar da muhteşemdi. Animasyon yapımlarına bakışını değiştireceğini düşündüğüm bu yapımı mutlaka seyretmeni öneriyorum. Bu yapımda animasyonun sanata dönüşümünü bulacaksın. Seyrettikten sonra da lütfen yorumlarda düşüncelerini bizlerle paylaş. Ne düşündüğünü çok merak edenlerden bir tanesi de benim. Kendine iyi bak.